Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir soru ile birlikteyiz. Evet, sorumuza baktığımızda şunu görüyoruz. Yıldızın arkadaşlar bir köşesinde bakın 15, sonra diğerinde 19, diğerinde 24 ve burada 30 görüyoruz. Ve sıradaki sayı mantıksal olarak kaç olması gerekiyor diye bize soruyor. Biz şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz bağlantı görüyoruz. Nedir o? 15 ile 19 arasında sayı arkadaşlar 4 artış göstermiş. Sonra arkadaşlar 19'da 24 arasına baktığımızda burada ise artış arkadaşlar 5 olmuş. 24'ten 30'a doğru da şöyle baktığımız zaman artı arkadaşlar 6 bir artış var. Demek ki arkadaşlar bakın 4 artıyor, sonra 5 artıyor, sonra arkadaşlar 6 artıyor. Yani sıradaki arkadaşlar 30'dan sonra gelecek sayı kaç artması lazım? Artı arkadaşlar 7 artış göstermesi lazım. Bu durumda 30 artı 7 arkadaşlar artış olacağına göre ne olacaktır? 37. Demek ki cevabımız nedir? A şıkkı. Evet arkadaşlar, bu türlü temel bilgi içeren sorularımız devam etsin istiyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın ve takipte kalın. Görüşmek üzere.